Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat, bu sefer bir de Ayberk'le birlikte arkadaşlar Skywars oynayacağız. Hızlı bir başlangıç oldu çünkü oyuna girdik. Ayberk, win alıyor muyuz peki?
Ne bileyim. Kısmet. Belki alırız.
Ne bileyim.
Hız geldi tamam. Yalnız gel.
Lan oğlum, kılıç falan mı bulalım?
Ben buldum. Hatta ben gidiyorum. Ateş topu da buldum ben.
Ben de buldum.
Görüşürüz.
Selamun aleyküm baba. Ben de ateş topu. Bana yalnız şey lazım, zırh falan yok mu?
Gel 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 gel. Al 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 al.
Helal lan sana.
Kanka al şunları giy. Bir de şurada enderin. Birinde. Ortaya at lan. Ortaya at. Gel gel. Set.
Ben full.
Elmas şey setler çıkmadı. Ne anladım ben bu
Attım bak sana. Hadi bu el win alalım bak. O kadar set çek.
Adamlara başlıyor muyuz?
Hadi rush.
Gel adamlara gidelim. PvP atalım.
Adam alev topu attı. <laughs> Bak şurada patladı bak. Şu tahtanın yanında patladı tam. Gel yanıma. Kanka gel. Kanka gel. Helal. Bak bu adamları nasıl keseriz? Takım diyor lan. Olak mı lan? Yok abi olmaz. Kes.
Kanka bu bizim yanımıza geldiydi ya, böyle kafasını havaya kaldırıyor.
O adam mı lan bu? O adam mı?
Evet, o adam bu adam.
Tamam o zaman gel yol yapak da yanına. Arkadaşlar
Benim endirincim var, ben geleyim.
Bekle, adam vurma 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 vurma. No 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 no.
Vuruyor vuruyor.
Bekle, şu arkadaşını attım. Allah belanı, düşüyordum.
Bir tane adam var burada.
Dal hızlı bir şekilde. Adamı salalım, alırız sonra. Onu ikinci yapalım. Gel lan buraya. Lan ölme lan. Gel lan. Lan gel, geri gel. Ya abi öldü adam ya.
Yani ben seni Bu
Bu arada ben de elmas set oldum. Hayırlı uğurlu olsun.
Adamlar burada, gel.
Sana neredesin? Tamam, seni gördüm, yanına gelmeye çalışacağım. Hoppa hop, parkur time, tamamdır. Ana kanserciler. Tamam, ben kanka Enderman'a bakacağım. Kanka gel, gel artık, gel artık. Ya gel artık ya.
Kestim kestim. İlk winimizi aldık arkadaşlar.
Sen niye burada bekledin? Neyse tamam, sorgulama.
O zaman arkadaşlar part Evet arkadaşlar, part 2 ile birlikte karşınızdayız. Hemen part 2 oynayalım. Ayberk bakalım yine win mi alıyoruz yoksa Ayberk?
Bilemiyorum.
Hadi win win.
İnşallah alırız ama. Gel hız basıyorum.
Ender Pearl. Ben Ender Pearl atayım mı en ortaya? Bir şey deneyeceğim.
Hadi git sen. Attın mı?
Ben öldüm ya. Ben adamlara gittim de bir şey denedim de olmadı ya. Adamlar geliyor ya sağından. Öbürleri AFK galiba. AFK'lara gitsene. Yok, bir AFK bir AFK değil. Oğlum bunlar sandık yok.
Oha.
Helal. Adam pusuyor burada. Sana kartopu attı.
Sen öldün mü?
Hı, ben öldüm öldüm. Bekle bekle, dalma adamı. Kaç kaç kaç. Arkanda adam geldi, arkanda, önünde. Helal. Kaç. Ayberk onu da alırsan yok. Ayberk ne yaptın? Abi Ayberk ne yaptın? Ayberk tarih yazdı. Ayberk bir karşına bekle. F5 yap. Bir bak. Bekle. Evet arkadaşlar, bekle, sen olduğun gibi dur, ben yanına gelip yapacağım. Evet arkadaşlar, Ayberk yaptığını gördünüz. Ayberk çıldırdı. Hadi Ayberk, senden win bekliyorum. Tamam, çekildim ben.
Tamam.
Ayberk beyler win alacak değil mi Ayberk? Bir ve tek bensiz de olsa, yani ben fazla işe yaramıyorum da. Bensiz de olsa win alacak. İzleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videolarda çok bağırmamam lazım çünkü sesim çok fazla geliyor.
Benim de bağlı.
Ortayı alma.
Lan şu üstünde adam, üstünde adam, adam üstünde, adam üstünde. Kanka adam üstünde. Diamond seti var adamın.
Sen kim? Sen setin yok senin. Hızım var benim.
Kanka bu adam nerede biliyor musun? Bir adam.
Buradan selamlarımızı yolluyorum.
Gel adama gel. Bak.
Dur pusula var.
Bir adam AFK base'inde. O AFK bak gitti aldı adamı. AFK öldürüldü. Kanka adam full diamond set. Kılıcı demir enchantlı.
Full diamond seti, full diamond setim.
Diamond enchantlı bak. Şey karşında. Hemen karşında. Yukarı çıktı şu an. Bak şu an indi tekrar. Gitti.
Ha şurada.
Aynen.
Merhaba. Ben de.
Hadi alırsın. Ayberk sen nasıl PvP atıyorsun lan böyle? Helal lan sana. Hadi onu da alırsın. Oğlum sen oyuncusun yalnız. Sen oyuncusun. Vallahi oyuncusun. Ben Ayberk bir win daha kazandırdı. Part 3'e geçelim. Ne?
7 tane.
Oha 7 kill. Neyse arkadaşlar hemen part 2'ye geçelim.
Part 3 kanka.
Part 3. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar part 3'e geldik. Part 3'te bakalım Ayberk yine mi win kazandıracak bize? 2000'e ulaştık şu anda.
Al bunu giy.
Kanka öyle kılıç olta almadan niye gidiyorsun?
Ben hızlı gidip ortaya bak, bu taktiktir abicim. Öğreteyim sana. Bak direkt ortaya gidip chest bir şeyler alacağım.
Evet adam geldi. Kanka iki tane adam geldi.
Ben uzaklaştım.
Allah belanı vermesin. Beni attılar kanka. Bitti mi, öldün mü? Kanka öldün mü? Evet arkadaşlar bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.